Arkadaşlar hepinize selamlar. Çok güzel bir fan yapımı Skibidi Toilet 68. bölüm buldum. Bugün akşam, bu gece büyük ihtimalle saat 5'te yayınlanacak Skibidi Toilet 68. Size bunu önceden söylüyorum, haberiniz olsun, sonra abi sen bize söylemedin demeyin arkadaşlar. Hemen şimdi ona geçelim. Bu arada Discord'da DaFuq Boom'un Discord'unda mesela işte 50 dakika sonra geliyor falan gibi bölümler atıyor buraya böyle. Bugün bekliyorum, saat şu an 2 saat sonra falan büyük ihtimalle Discord'da bildirim atacak geliyor diye. Haydi bakalım arkadaşlar, şu fan yapımını izleyelim. Aşırı hoşuma gitti. Neden arkadaşlar? Bilim Adamı Tuvalet. Bilim Adamı Tuvalet'in gerçek halini tamamen görebiliyoruz burada. Bakın şimdi Bilim Adamı Tuvalet'in gerçek hali tamamen olacak. En son burada kalmıştık, hatırlıyorsunuz. Bak burada tüm kapılar açılıyor bir anda. Ve gördüğünüz gibi pompalı kameraman burada ölüyor. Çok güzel yapmış ve arkadan kim geliyor? Bilim Adamı Tuvalet arkadaşlar. Bak şu bilim adamı tuvalet gerçek bilim adamı tuvalet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz iyi yapmış adam. Ben de tam olarak böyle bir şey bekliyorum. Bilim adamı tuvalet gelecek ve bizim işte küçük hani şeyler var ya. Kameraman, kamera woman, speaker woman, plunger man, bunların içinden geçecek bence. Çünkü bilim adamı çok güçlü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane kameramanı direkt öldürdü burada. <laughs> Kamerayı yemesi biraz ilginç olmuş. Speakerman her zamanki hareketini yapıyor ama bilim adamı tuvalete hiçbir şey olmuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tam olarak böyle bir şey bekliyorum ben de. Bak Speakerman'i yedi. Çok saçma değil mi? Işıkları kapatıyor ve arkadaşlar bundan sonra güç onun oluyor gördüğünüz gibi. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bilim adamı tuvalet bizimkilerin içinden geçecek mi? Ben tamamen böyle bir bölüm bekliyorum. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenenlere de inşallah duaları kabul olur arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Gece 5'te görüşürüz arkadaşlar. Skibidi Toilet 68 yayınlanacak. Kendinize iyi bakın. Bay bay.